Kitabı bana ver lütfen. Ya da kitabı lütfen bana ver. Burada emir kipi var arkadaşlar. Geben, gib oldu. Gib mir bitte das Buch olabilir ya da gib mir das Buch bitte. Gib mir bitte das Buch ya da gib mir das Buch bitte, lütfen. Geben, gib oldu. Ver emir kipi. Kitabı ona verdim. Geçmiş zaman yapıyoruz. Ich, ben verdiğime göre, habe, kime, ona. Burada belli değil tabi. Dolayısıyla dilersek yine dişil, dilersek eril yapabiliriz. Ihr ya da ihm. Burada hem akuzatif hem datif alan fiillerin örneklerini görüyoruz arkadaşlar. Ich habe ihr ya da ihm kitabı das Buch geben, Perfekte gegeben oldu. Kitabı bana verdi. Burada da değiştiriyoruz. O, sie ya da er olabilir. Artık kim verdiyse. Hat kime? Burada da bana diyoruz. Mir neyi? Kitabı akuzatif. Das Buch. Dolayısıyla das değişmedi. Burada datif. Gegeben. Sie hat mir das Buch gegeben. Bana verdiği kitap masanın üstünde. Yine burada kimin verdiği kişiye göre değişir. Das Buch, kitap. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Das, er ya da sie, mir, bana, gegeben hat, masanın üstünde diyeceğiz şimdi. Burada öncelikle das Buch'u açtık. Liegt ya da ist diyebiliriz. Nerede? Masanın üstünde. Auf'u kullandık. Datifle. Auf dem Tisch. Gib mir das Buch bitte. Ich habe ihr das Buch gegeben. Sie hat mir das Buch gegeben. Das Buch, das sie mir gegeben hat, liegt auf dem Tisch. Görüşmek üzere, hoşça kalın.